O insanlarla görüştüğümde yani son 1-2 yıldır en az benim kadar şikayetçi olduklarını görüyorum. Yani kamuoyuna deklar etmiyorlar ama benim kadar dertler.
Tabii.
Tabii ben kızıyorum. Yani bu kadar dertliyseniz niye bunlar oluyorlar açıkçası. Siz, ben en azından kendim biliyorum. Açık telefon hattından konuşan bir bürokrat ya da AKP'li ile karşılaşmadım şu ana kadar.
Bir dakika.
Nasıl açık?
Nasıl yani?
Kendi telefondan değil yani.
Yani şunu demek istiyorum. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticileri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir şekilde içinde olan önemli isimler ya da Türkiye'de güvenlik bürokrasisinden, yargı bürokrasisinden insanlar HTS'ye girmemek için uğraşıyorlar. Yani ne yapmaya çalışıyor? Kriptolu telefonla konuşuyorlar. Kriptolu hatlar, kriptolu uygulamalar üzerinden konuşuyorlar. Yani WhatsApp'ı kullanıyorlar, Signal'i kullanıyorlar, Telegram'ı kullanıyorlar, FaceTime'ı kullanıyorlar, kullanıyorlar, kullanıyorlar.
FaceTime'ı kullan.
Yani onlar bile güvenliklerinden şüpheliler. Onlar bile güvenliklerinden şüpheleniyorlarsa bizler hiçbir koruması olmayan, herhangi bir dokunulmazlığı olmayan insanlar ne yapsın? Yani şunu demek istiyorum. Bizim burada işte 4-5 saattir konuştuğumuz bütün konuları aslında herkes biliyor.
Evet.
Herkes de güvenliğinden zaten şüpheli. Ve ben şunu bir bürokratın ağzından duydum. Bakın, yargı bürokrasisinden birisinden duydum. Ya bir de önemli bir isim, önemli bir koltuktaki bir isim. Ya Barış Bey, açık söyleyeyim. Ben çocuklarımın yarın öbür gün bu hakimler ve savcıların karşısına çıktığında adil yargılanacağını düşünmüyorum dedi.
Buyur o zaman yani.
Şimdi hal böyleyken yani onlar kendi adalet mekanizmasına güvenmiyorlarsa ben ne yapayım?
Ha.
Sezgin Baran Korkmaz'la aynı sofrada yan yana çıkmadı mı Yargıtay üyesi isimler? Bugün halen Adalet Bakan Yardımcısı olan kişilerin o otellerde
Bölge Adliye Mahkemesi üyesi.
Onlar bir bölümü. Onlar bir bölümü. Ben en çok şunu merak ediyorum ve Türkiye'de mutlaka bir gün o da ortaya çıkacaktır. Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'deki en önemli giyim firmalarından birisinden hediyeleri hangi hakimlere ve savcılara verdi? O hakim ve savcılar şu an Türkiye'de hangi kurumlarda oturuyor? Yüksek yargıda karşılığı var mı? Eşlerine daha kadar hangi rüşvetleri aldılar Sezgin Baran Korkmaz'dan?
bunları anlatır mı dersin kendisiyle ilgili yargılama sürecinde?
Bakın çok iddialı. Eğer Amerika'ya giderse anlatabilir. Bence o yargıdaki o önemli isimler de Sezgin Baran Korkmaz inşallah Türkiye'ye gelir diye de dua ediyorlardır diye tahmin ediyorum.
Niye? Çünkü bunları Amerika'da itirafçı olarak anlatmasın diye.
Anlatmasın diye.
Şimdi savcılardan bahsetmişken sen bugün bir başka adresteydin. İzleyicilerimiz bizi ilk kuşakta izleyememiş, şimdi yakalamış olan izleyicilerimiz için tekrar etmekte fayda var efendim. Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan B Yüzü isimli bir YouTube kanalı açtılar. Hayırlı olsun, derhal abone olduk ve izlemeye başladık.
Teşekkür ederim.
Çok önemli özel haberler üretiyorlar kendi kanallarında da. Burada da o haberleri bizim de Halktv İzleyicisiyle paylaşıyorlar elbette. Bugün Barış seneler ve seneler sonra Türkiye'nin sembol bir adresindeydi. Fotoğraflar hazırdı, videolar da var mutlaka. Ve orada kendisinin sanık sandalyesinde oturduğu bir binada, bir sandalyede bizzat bir haber belgesel çekti. Neredeydin bugün Barış sen?
Beşiktaş Adliyesi'ndeydim. Yani eski Beşiktaş Adliyesi'ndeydim. Şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nin bir kurumu olarak, binası olarak kullanılıyor. Biz Beşiktaş Adliyesi'nin şöyle bir önemi var. Türkiye bugün eğer 15 Temmuz'u konuşuyorsa, Türkiye bugün 15 Temmuz konuşuyorsa işte 15 Temmuz'un yapı taşları benim şu an sizin arkanıza yansıyan yerde.
Burası.
Evet, burası neresi? Burası Zekeriya Öz'ün odasıydı.
Burası Zekeriya Öz'ün odası.
Odasıydı.
Şu anda firari olan, nerede olduğunu bilmediğimiz bir dönemin kahraman savcısı olarak evet istenen.
Evet, firari olan, Almanya'da olduğu iddia edilen Zekeriya Öz. Evet, heykeli bile dikilmek istenen. O kumpas savcısının odasıydı.
Zırhlı araç verilmişti altına.
Bir de üstelik.
Şimdi orası da Bahçeşehir Üniversitesi orayı enstitü olarak kullanıyor ve galiba kantin olarak tadilatı yapılıyor. Tam benim oturduğum koltukta Zekeriya Öz oturuyordu ve beni Hüseyin Ersöz de benim avukatım ve Hüseyin Ersöz'ün oturduğu koltukta da ben oturuyordum.
Karşında da avukat Hüseyin Ersöz oturuyor, senin avukatın.
Sanık sandalyesindeydim. Zekeriya Öz o koltukta oturarak bu ülkenin subaylarını, gazetecilerini, siyasilerini tutuklattı ve 15 Temmuz'a giden yapı taşlarını örgütledi. Ben de 15 Temmuz'un yıl dönümünde işte o kumpasların merkezine, Fethullahçıların bütün Türkiye'yi işgal etmeye çalıştıkları yerin merkezine gidip işte o yer şu an ne haldeyi görüntülemek istedim B100 adlı YouTube kanalımız için. Ve açıkçası hani şuna inandım. Ben biraz da hani hem umutla çıktım oradan hem de tekrar unutmamamız gereken anları hatırladım. Umutla çıktım. Niye umutla çıktım? Zorbalığın, hukuksuzluğun er ya da geç biteceğine inandım bir kez daha. O Fethullahçı savcılar ve o Fethullahçı hakimler hiçbir zaman devrilmeyeceklerine inanıyorlardı. Hiçbir zaman o egemenliklerin bitmeyeceklerine inanıyorlardı. O Zekeriya Öz'ün Türkiye'de nasıl bir korku imparatorluğu kurduğunu hatırlayın. O hakimlerin, o savcıların Türkiye'de nasıl insanları korkutmaya çalıştığını hatırlayın. İnsanlar Fethullah'ın F'sini söyleyemiyordu. Cemaatin C'sini söyleyemiyordu. Ama ne oldu? Er ya da geç, er ya da geç doğrular ortaya çıktı ve onların ne kadar da bu ülkeye kötülük yaptıkları ortaya çıktı ve bugün o Beşiktaş Adliyesi bir üniversite. Şimdi şunu demeye getiriyorum. Buradan biz şu dersi çıkarmamız gerekiyor. Siz o adliyedeki, o Beşiktaş Adliyesi'ndeki iddialı konuşayım. Bence Beşiktaş terör örgütüydü orası.
O zaman da bu terim kullanıldığı için rahatlıkla söylüyorum.
Bugün de zaten bu dönemin iktidarının temsilcileri de Fethullah Terör Örgütü diye bahsediyorlar.
Evet. Ve bakın işte oradaki o uygulamaların benzerlerini, o tertiplerin benzerlerini, o kumpasların benzerlerini, onlardan öğrenilen taktikleri uygulamamamız gerekiyor adalet sistemimizde. Yani suçsuz yere insanlar hakkında iddianame yazılmaması gerekiyor. Suçsuz yere insanlar cezaevine girmemesi gerekiyor.
Gizli tanıklarla, sahte delillerle,
Gizli tanıklarla tabii ki.
Tabii.
üretilmiş belgelerle bugün yapıldığı gibi insanların yargılanmaması gerekiyor.
Ama bunların da dediğin dönemin en önemli isimleri de elini kolunu sallayarak gitti yurt dışına.
Evet. Yani Zekeriya Öz gitti.
Yani onların hiçbirisini tutup soru...
Sadece işte 3-5 tetikçi ya da işte bir şekilde böyle sempatizan insanları cezaevine attılar ama o en baba... Evet. Ya düşünebiliyor musunuz?
En babaları, bütün işin başında olanlar gitti.
Hala bir savcı gelip şunun hesabını sormalı. Ey Star gazetesi. Bakın ey Star gazetesi. Sen nasıl olur da ben o insanlara operasyon yapacağım sırada Fethullah'ın bütün dünya imamlarının fotoğraflarını ve listesini birinci sayfadan basarsın.
Basarsın.
Bu o insanlara kaç demek değil midir? Evet, kaç demektir. Zaten o manşetten sonra onların hepsi kaçtı.
Kaçtı.
Kaçtılar ya. Fethullah'ın bütün mahrem imamları kaçtılar ya. Bütün ülke imamları kaçtılar ya. Sonra diyoruz ki Fethullah nasıl dünyada hala, hala lobi çalışması yapıyor? Nasıl hala gücünü koruyor? E sen onları kaçırtırsan onlar da tabii ki dünyadaki gücünü korurlar. Yani burada bizim sorgulamamız gereken çok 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 fazla nokta var. Bakın burası da bu şu an görüntülere yansıyan anlar da bir teras. Bu terasın özelliği nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Savcılığın olduğu kattaki bir terastır. İnsanlar tutuklanmadan önce son bir kez o terasa çıkartılır ve aslında son bir kez deniz gösterilir.
Neden?
Çünkü yıllarca bakın o deniz tam denizi göremeyeceksiniz.
O denizi göremeyeceksin diye. Ya psikolojik bir işkence de uygulanıyor.
Tabii tam o.
Sesini açalım biraz,
Öyle mi hakikaten?
Tabii o.
dinleyelim istersen Muratçım.
Tabii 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 o. Yani bütün herkes oraya çıkartılır.
Bir dinleyelim.
Son bir kez böyle.
Yani oraya çıktı mı sonra tutuklama geliyor demektir.
Tabii orası zaten Allah'ın emridir yani.
Bir dinleyelim.
Hüseyin, neden terasa çıktık? Terasın özelliği ne bu adliye binası için?
Burası yine savcılık katındayız. Fakat savcılık odalarının baktığı teras burası. Burası aslında çok önemli bir yer. Neden önemli bir yer? Çünkü bundan sonra artık tutuklanacak olan ve cezaevinde kalacak olan, senelerce cezaevinde kalacak olan insanlar son kez buradan denizi görebiliyorlar ve temiz hava alabiliyorlar, gökyüzünü görebiliyorlar. Çünkü savcılıktan ifade verdiğiniz zaman sizi bir yerde bekletiyorlar genelde. Bu bazen nezarethane olabiliyor ama çoğu zaman özellikle askerleri beklettikleri yer burası oluyordu. İşte buraya da hatırlayacaksın, terastan özellikle aşağıdan gazetecilerin işte birkaç kare fotoğraf çektiklerini, özellikle işte İlker Başbuğ ya da tutuklanacak olan askerlerle ilgili olarak fotoğraflar çektiklerini ve bunların da işte yayınlandığını hatırlayacaksın.
Evet.
Bunlar işte o görüntülerin alındığı yer burası.
O teras.
Ve insanlar da işte tutuklanmadan önce son bir defa daha burada gökyüzüne bakabiliyorlar, denize bakabiliyorlardı ya da etrafa bakabiliyorlardı. Buranın önemi o açıdan çarpıcı.
Sen bu videoda bir de Mehmet Erdoğan diye bir savcıdan söz ediyorsun.
Hakimden.
Hakim miydi o? Peki kimdir o?
Evet, Mehmet Erdoğan şu. Ben Hüseyin Ersöz dedim ki bizi tutuklayan yer neresi? İşte dedi ki bak burada tutuklandın dedi. Şu an dedi üniversitenin idari işler bölümü olarak kullanılıyor.
Oda TV davası.
Oda TV davasını işte 2011'de Soner Yalçın, Barış Terkoğlu ile birlikte tutuklandığımız yer. Peki dedim bizi tutuklayan hakim kimdi dedim. Mehmet Erdoğan diye yanıt verdi Hüseyin Ersöz. Mehmet Erdoğan nerede dedim. Şu an dışarıda dedi. <laughs> Ben harikaymış diye bir kelime çıktı hatta ağzımdan. İşte Mehmet Erdoğan'ın beni tutuklayan hakimin fotoğrafı şu an ekrana yansıyor. Kendisi itirafçı olmaya karar vermişti. Tüm bildiklerimi anlatacağım demişti. Tabii ki o tüm bildiklerini anlatmadı. Selam Tevhid davasında hakkında tevfik kararı verilmiş diye duydum ben. Yani bir ayırma kararı verilmiş. Hala birçok davada da hakkında ceza isteniyor ama Avukat Hüseyin Ersöz'ün dediğine göre şu an kendisi dışarıda.
Ben şimdi sana soruyorum, bizzat yaşadın, bu kumpas davalarında mağdur oldun, kitaplarını yazdın, bugün özel haberini yaptın, Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti Meclis Araştırma Komisyonu'nun FETÖ raporunu neden sakladığını, neden yazmadığını anlattım.
Evet.
Belki ona da yine değinirsin. Sence Türkiye'de FETÖ ile bir mücadele var mı? FETÖ tehdidi devam ediyor mu, etmiyor mu?
Kesinlikle bir mücadele olmadığına inanıyorum. Bakın çok açık. Yani hem bu örgütü yıllardır yazan, araştıran, bunun bir zat mağduru olan birisi olarak söylüyorum. Ben FETÖ'yle mücadele edildiğini düşünmüyorum.